Merhaba arkadaşlar, Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Ben Mahmut, umarım iyisinizdir. Sonbaharın gelmesiyle birlikte havalar soğumaya başladı. Almanya sonbaharda ayrı bir güzel oluyor. Sonbaharın sıcak renkleri insan içini bir hoş ediyor. Sonbaharda renkli yapraklar ağaçlardan hafif rüzgarla savrulurken havada tatlı bir melankolik hissediliyor. Bugün sizlerle sürekli karşılaştığımız bir soru hakkında konuşmak istiyorum. Neredeyse alakalı alakasız her videonun altında bu konuyla ilgili bir şeyler yazılıyor. Çoğunlukla kulaktan dolma bilgilerle bizlere laf atılıyor. Bu da buraya gelecek insanlar için korkutucu olabiliyor. Konu arkadaşlar ırkçılık. Almanya'nın güzel yönlerinden bahsederken hep bizlere bir de ırkçılıktan bahsetsene bakalım Almanya o kadar da güzel mi diye laf atılıyor. Ben de bugün hem bu güzel sonbahar havasını kullanıp sizlerle arabayla çevremizdeki köyleri, şehirleri gezip hem de bu konuya açıklık getirmek istiyorum. Almanya'da yaşayan gurbetçilerden gelen Almanya'da sizi o köyde yaşatmazlar konusu gerçekten gerçeği yansıtıyor mu? Gelin hep beraber bu konuyla ilgili konuşalım. Çaylarımızı, kahvelerimizi de hazırlayalım. O halde arkadaşlar haydi gidiyoruz. Öncelikle arkadaşlar konumuza başlamadan önce nerede olduğumuzla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şu an Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan kırk bin nüfuslu bin iki yüz elli beş yıllık Heinsberg şehrindeyiz. Heinsberg, Almanya'nın Hollanda sınırında bulunan güzel bir şehri diyebilirim. Buradan herhalde yol bizi nereye götürüyorsa oraya gideceğiz. Güzergahımız üzerinde Alman köylerini, kasabalarını sonbahar renkleriyle görme fırsatınız olacak. Tabi Hollanda'daki yerleşim yerlerinin yanından da geçeceğiz. Ne de olsa bulunduğumuz yerden Hollanda birkaç kilometre uzaklıkta. Gelelim Almanya'daki ırkçılık konusuna arkadaşlar. Konuya başlamadan önce ırkçılığın ne olduğunu tam olarak bilmemiz gerekiyor. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü Almanya'da yaşayan insanlarımız yan baktı, selam vermedi konusunu da ırkçılığa vuruyor. Bazen ırkçılıkla alakası olmayan konuların ırkçılığa maruz kalınmış gibi ifade edilmesi buraya gelecek birçok insanın gözünü korkutuyor diyebilirim. Bunun nedeni ise abartmayı seven bir toplumuz arkadaşlar. Peki birçok toplumu kemiren bir problem olan ırkçılık nedir? Bu konuyla ilgili derine inen uzunca metinler ve sayfalarca kitaplar var. Ben basit ve kısaca ifade edecek olursam, ırkçılık bir kişinin veya grupların belirli bir ırk veya etkin kökenin diğerlerinden üstün olduğuna inandığı ve bu inanç temelinde ayrımcılık uygulandığı bir tutumdur arkadaşlar. Almanya'da ırkçılık var mı sorusuna gelecek olursak, evet arkadaşlar, Almanya'da her toplumda olduğu gibi ırkçılık var.
Bu soruyu şuna benzetiyorum. Elma ağacında çürük kurtlu elma var mı? Tabii ki var. Buna hiçbir güç engel olamaz. Tabii bu konuda en önemli nokta bu ağaçta ne kadar çürük elma var? Ve çürük bu elmaları komple sarmış durumda mı yoksa sadece bu çürük elmaların bir noktasında mı var? Almanya'daki ırkçılık konusunu tabii ki istatistiklerle sizlere birazdan sunacağım ve Almanya'nın en çok ırkçılığın olduğu bölgeleri de sizlere göstereceğim. Almanya bilindiği gibi İkinci Dünya Savaşı'nda Yahudi soykırımıyla ün yapmış bir ülke. Alman kaynakların rakamlarına göre altı milyon Yahudi bu sebeplerden dolayı öldürülmüş. Hitler ve onunla hareket eden yüksek makamlı kişilerin almış oldukları karar sonucunda bu olaylar gerçekleşmiş. Bunu neden anlatıyorum arkadaşlar? Çünkü hırsızlık yapan bir kişiyi düşünün. O kişi hep hırsızlıkla anılacak. Bir şey çalındığında herkesin gözü ona yönelecek. Bir şey çalınmasa bile olumsuz bir olay olduğunda herkes yine ona dönüp bakacak. Hatta o kişinin çocukları ister iyi insanlar olsun ister kötü insanlar olsun bundan nasibini alacaklar. Çünkü o çocuğun babası hırsız. İnsanların ön yargısının devreye girmesiyle birlikte o çocuk da hırsız sayılacak. Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın birçoğunun bunu bilmesinden dolayı az önce bahsetmiş olduğum yan baktı, selam vermedi davranışlarının ırkçılığa maruz kalınmış gibi ifade edilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de budur. Muhakkak ırkçılıkla karşılaşan insanlarımız da olmuştur. Lakin videolarımızın altında bahsedilen o köylerde sizi yaşatmazlar konusu Almanya'da et yiyemiyoruz konusuyla eşdeğer arkadaşlar. Bunların dışında arkadaşlar konuya biraz daha sert girecek olursam insanımızın büyük bir bölümünün hiçbir yere uyum sağlayamaması ve maganda hayatına gittiği her yerde devam etme çabasıdır. Bu kişilerin Almanya'da doğup büyümesi veya Türkiye'den sonra gelmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Sonuçta maganda her yerde magandadır ve bizleri de temsil ediyorlar. Bu kişiler çevreye, insanlara saygısızca tutumlarıyla biliniyor. Karşılığında aldıkları tepkiler de hemencecik en basitinden ırkçılığa vuruluyor. Bu mağdur edebiyatıyla buraya gelecek, yeni bir hayat kuracak çocuklu veya çocuksuz aileleri de korkutuyorlar. Ben kendimden örnek verecek olursam biz bir çekirdek aileyiz. Biz Almanya'nın beş yüz elli nüfuslu Geilenkirchen şehrine bağlı olan Würm köyünde yaşıyoruz. Köydeki tek Türk benim diyebilirim. Ben burada sürekli yere tükürsem, sağa sola çöp atsam, hiçbir kurala uymasam, geceleri bangır bangır müzik dinlesem, bahçemde bir kilometre uzaklıktan duyulacak şekilde sohbet etsem, bu insanlar tarafından tabii ki hoş karşılanmaz, dışlanırım. Bu olumsuz tepkilerden sonra bunu ırkçılığa yormam ne kadar mantıklı olur ki? Bunların hiçbirini yapmadığım için, çevreye, kurallara uyduğum için dört senedir hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Hiçbir ırkçılığa da maruz kalmadım. Tabii her türlü kurala uyup kendi halimde yaşamama rağmen ırkçılığa da maruz kalabilirim. Tabii bu olağan dışı bir durum değil. İnsanoğlunun yaşadığı her yerde ırkçılığa maruz kalabilirsiniz. Irkçılığın boyutu fiziksel saldırıya veya sözlü hakarete varmadığı sürece bu konu üzerinde çok fazla kafa yormamıza gerek yok. Şayet ırkçılığın boyutu fiziksel saldırıya veya sözlü hakarete varıyorsa polise gidip şikayet edebilirsiniz. Ülkemizde son dönemlerde göçün artmasıyla birlikte ırkçılık vakalarında da artış görülmeye başlandı. Facebook, Instagram gibi sosyal medya platformlarında ırkçılığın ülkemizde hangi boyutlarda olduğunu görüyoruz. Sebebi ne olursa olsun ırkçılık kabul edilemez. Kurallara uymayan kişiler üzerindeki tepkinizi ırkçılığa dönüştürmeyin. Irkçılık da kurala uyan da uymayan da iyi olan da kötü olan da aynıdır. Bir milleti bir kişi temsil etmediği gibi yüz kişi de temsil etmiyor. Almanya'daki ırkçılığın en büyük sebebi de ülkemizde yapılan davranışın aynısı. Sadece kurallara uymayan insanlara tepki göstermek yerine bir milletin tamamına ırkçılık yapmak. Göç etmiş veya Almanya'da doğup büyüyen yabancıların büyük bir bölümünün kurallara uymaması, maganda hayatı sürmeleri maalesef kurallara uyan iyi olan insanların da ırkçılığa, ön yargıya maruz kalmalarına sebep oluyor. Benimle tanışan herkesin bir süre sonra söylediği şey, senin böyle olduğunu düşünmüyorduk, kurallara uymayan kaba saba biri olduğunu düşünüyorduk demeleri bizleri temsil eden yabancı insanların Almanlar üzerindeki oluşturdukları ön yargıyı gözler önüne seriyor. Bu ön yargı ve ırkçılık meselesi maalesef birçok ülkede olduğu gibi Almanya'da siyasetin de bir parçası haline gelmiş durumda. seksen üç milyon nüfusuna sahip Almanya'da yirmi üç milyon kadar yabancı insan yaşamaktadır. Son birkaç yıldır Orta Doğu'da oluşan kargaşalardan sonra Almanya'daki göç sayısı arttı. Buraya göç eden insanların büyük bir bölümünün buraya uyum sağlayamaması ve kurallara uymamasından dolayı maalesef ırkçılığın artışını da beraberinde getirdi. Son birkaç yıldır Almanya için Alternatif Partisi A F D ülkede yapılan son anketlere göre ikinci parti konumuna geldi. A F D Partisi Almanya'da ırkçılığıyla tanınan bir partidir arkadaşlar. Bu partinin yükselişiyle birlikte ırkçılık vakalarının gelecekte daha da artması bekleniyor. Irkçılık eğilimine yatkın olan insanların tutunacak bir dallarının olması gerçekten üzücü bir durum. Bu partiye oy veren herkesi ırkçılıkla suçlayamayız. Çünkü her toplumda olduğu gibi I Q seviyesi düşük insanlar mevcut. Partinin tam amacını, tam ideolojisini bilmeden oy verenler de var. Tabii bu partiye oy verenlerin büyük bir kısmı ırkçıdır arkadaşlar.
Veya benim tabirimle gizli ırkçı. Bunlar genelde yüzünüze güler ama burada yaşamanızı, burada tutunmanızı istemezler. Bunlar tabii ki en tehlikeli olanlarıdır. Tabii şunu da unutmamak gerekiyor. Almanya'daki ırkçıların büyük bir bölümü ırkçılığını içinde yaşar. Yani dışa doğru bir tepki göstermezler. Gelelim arkadaşlar Almanya'da bu partiye en çok oy veren yerleri haritada göstermeye. Haritada A F D partisinin en çok oy aldığı yerleri görüyorsunuz. Almanya'nın en doğusu ve orta kısmına yakın yerler. A F D ırkçı partisinin en çok oy aldığı eyalet dört milyon nüfusuyla Sachsen eyaletidir. Tabi bu eyalette farklı partilere oy veren insanlar da yaşamaktadır. Leipzig, Dresden, Chemnitz gibi şehirleri olan bir eyalet. Her ne kadar burada A F D seçmeni çoğunlukta olsa da tabii ki yabancı insanlar da buralarda yaşıyor. Yani duyduğunuz gibi burada sizi yaşatmazlar olayı yok. dört milyonluk bu eyalette yüz seksen beş bin yedi yüz yabancı yaşamaktadır. Bu da bence az bir rakam değil. Bu eyaletteki şehirlerde sekiz bin kadar Türk, elli dokuz bin kadar Ukraynalı, otuz iki bin kadar Suriyeli, yirmi üç bin kadar Polonyalı, on üç bin kadar Afgan ve birçok farklı milletten insan yaşamaktadır. Almanya'nın diğer eyaletlerine göre tabii daha az yabancı yaşıyor burada. Bu aslında şunu gösteriyor, ırkçı parti A F D seçmenin en çok olduğu yerler bile olsa Almanya'da her yerde yaşayabilirsiniz. Yoksa tabiri caizse yüz seksen beş bin yabancı insanı Sachsen eyaletinde yaşatmazlardı. Haritada gördüğünüz gibi A F D seçmenin en çok bulunduğu diğer eyalet Berlin'i sarıp sarmalayan iki buçuk milyon nüfusuyla Brandenburg eyaletidir. Burada yüz yirmi dört bin kadar yabancı uyruklu insan yaşamaktadır. Brandenburg eyaletinin sardığı üç nokta altı milyon nüfuslu Berlin şehrinde bir buçuk milyondan fazla yabancı uyruklu insan yaşıyor. Irkçılığı Almanya'da yaşayan gurbetçilerin abartarak anlattığı bu bölgelerde sizce bu kadar yabancı insan yaşayabilir miydi? bin dokuz yüz otuz üç yıllarındaki Nazi Almanyası'yla bugünkü Almanya'yı karıştıran oldukça fazla. İnsanları korkutmak, bir yerlerden soğutmak politikasından başka bir şey değil bu arkadaşlar. Bu da kendi insanımızdan geliyor. Bu tıpkı Almanya'da açız sakın gelmeyin durumu gibi. Ama ne hikmetse bu kadar kötü bir ülkede hala ısrarla yaşıyor bu insanlar. Almanya'nın Brandenburg eyaletinden sonra A F D seçmenin en çok bulunduğu eyalet iki nokta iki milyon nüfusuyla Thüringen eyaletidir. Yine yabancı insanların diğer yabancı insanları ırkçılıkla korkuttuğu bu eyalette ev fiyatları bile diğer eyaletlere göre yüzde altmış yüzde yetmiş daha ucuz. Bu inanılmaz bir rakam. elli bin euroya bu eyaletten ev alıp gül gibi yaşayan Türk vatandaşlarımızı bile tanıyorum. iki nokta iki milyonluk Thüringen eyaletinde dört bin iki yüz seksen beş Türk, yirmi dokuz bin yüz doksan Suriyeli, otuz bir bin sekiz yüz Ukraynalı, sekiz bin Afgan ve daha birçok yabancı uyruklu insan yaşamaktadır. Alman insanı ülkelerindeki yabancı insanların çoğunluğu yüzünden ön yargılıdırlar. Sizlerin onlara, ülkelerine zarar vermek istemediğinizi anladıkları an itibariyle davranışları sizlere bakış açısı biraz değişiyor. Bu da videonun ortalarında bahsetmiş olduğum gibi gelen göçmen insanların ülkedeki kurallara, düzene uymayıp çevreye, insanlara zarar vermelerinden kaynaklanmaktadır. Bu ön yargıyı kurallara uymayan, tabiri caizse pislik yapan yeni göçmenler daha da güçlendiriyorlar. Ünlü Alman bilim insanı Albert Einstein'ın dediği gibi ön yargıları parçalamak atomu parçalamaktan daha zordur. Bizler Almanya'da iyi insanlar olarak tabir edebileceğimiz insanlar bu Orta Doğu zihniyetine sahip insanlar yüzünden sürekli bu ön yargıyla mücadele ediyoruz. Gönül isterdi ki bu insanların Almanya'ya girişi yasaklansın, geldikleri aynı zihniyetteki ülkelerine geri gönderilsin. Bizler de bu tarz ön yargılarla savaşmayalım. Konuya nokta koymadan önce arkadaşlar sizlere Almanya'daki ırkçılıkla ilgili istatistik bilgileri göstermek istiyorum. Bu tablodaki rakamlar seksen üç milyonluk Alman nüfusunun yüzdesi olarak hesaplanmış. Gri yüzde otuz beş ırkçılıkla karşılaşmayanların yüzdesi, mor yüzde on nokta üç birine ırkçılık yapıldığını görenler, turuncu kısım yüzde on üç nokta sekiz başkasının ırkçılığa maruz olduğunu duyanlar, turkuaz yüzde üç ırkçılığa maruz kalanlar. Tabi gerçek rakamları hiçbir zaman bilemeyiz. Bazen ırkçılığa maruz kalmış kişiler şikayette bulunmadığı gibi bazen de ırkçılıkla olmayan vakalar bildiriliyor. Ben şahsen bu istatistiklere pek inanmıyorum. Irkçılık vakaları her ülkede tam olarak tespit edilemeyen durumlardır. Ama şu bir gerçek, ırkçılığın en yoğun yaşandığı bölge Almanya'nın en doğu kısmıdır. İkinci sırada ise Almanya'nın en batısında yer alan ve en çok nüfusuna sahip olan Kuzey Ren-Vestfalya eyaletidir. Irkçı insanların yaşadığı yerler çok değişken olabiliyor. Bu şehirler, kasabalar ve köylerde farklılık gösterebilir.
Bazen ırkçılığın en çok yaşandığı yerlerde hiçbir ırkçılığa maruz kalmayabilirsiniz. Bazen ırkçılığın olmadığı yerlerde ise ırkçılığa maruz kalabiliriz. Sizler de arkadaşlar bu konuyla ilgili kendi tecrübelerinizi, kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bu şekilde ırkçılık konusunda daha çok bilgi toplamış oluruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videodan haberdar olmak için zil seçeneğine basmayı unutmayalım. Bizleri sosyal medya platformlarından da takip edebilirsiniz. Videonun son dakikasında sizleri bu muhteşem sonbahar manzarasıyla baş başa bırakmak istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar ve sevgiler.